Sağlık nedir? Dünya Sağlık Örgütü sağlığın tanımını şu şekilde yapar. Sağlık, sadece hastalık veya engellilik durumunun mevcut olmaması değil, fiziksel, ruhsal ve sosyal açıdan tam bir iyilik halidir. Sağlık pek çok faktöre bağlıdır. Genetik yapı, yaşanılan çevre, yaşam tarzı, gelir durumu, sosyal ilişkiler, eğitim düzeyi, sağlık hizmetlerine ulaşım gibi faktörlerle ilişkilidir. Genetik yapımızı ne yazık ki değiştiremeyiz veya yaşadığımız şehrin mesela hava kirliliği oranını düşürmek için de bireysel çabalarımız yetersiz kalır. Ancak yaşam tarzımızı biz belirleriz. Yeterli ve dengeli beslenmek, düzenli fiziksel aktivite yapmak, sigara ve alkolden uzak durmak, yeterli sürede ve düzenli uyumak, şeker ve tuz kullanımına dikkat etmek, işlenmiş gıdaları tüketmemek, el yıkamak, düzenli sağlık kontrolüne gitmek, devletin gerekli gördüğü aşıları yaptırmak, stresten uzak durmak, sağlığımızı koruyabilmek için gerekli bazı temel davranışlardır. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinerek sağlığınızı koruyabilirsiniz.